Bazı insanlar neden sürekli yalan söyler? Belki sen de bazen kendini yalan söylerken buluyorsundur. Mitomani yani patolojik yalancılık, bilinçli olarak sürekli yalan söyleme ihtiyacıdır. Çıkar için değil, bir alışkanlık, bir davranış biçimi ve bazen beynin bir tür savunma mekanizmasıdır. Sinir bilim araştırmaları gösteriyor ki dürtü kontrolü ve gerçekliği değerlendiren bazı beyin bölgeleri bu kişilerde farklı çalışabiliyor. Yani yalan söylemek çoğu zaman beynin kendini koruma yöntemiyle bağlantılı. Freud der ki bu maskeler çoğu zaman çocuklukta başlar. Onay görmek, reddedilmemek için gerçeği çarpıtabiliriz. Jung'a göre bu dışarıya sunduğumuz sahte yüz, yani bir persona. IFS yaklaşımında ise içimizdeki bazı parçaların acı ve reddedilmeyi önlemek için yalan söylediğini gösteriyor. Sosyal medya bu davranışı hızlandırıyor. Filtreler, beğeniler, mükemmel hayatlar, paylaşımlar, hepimiz bazen kendimizi olduğumuzdan farklı gösteriyoruz. Bazılarımız için bu bir alışkanlık haline geliyor. Ama kendini ve davranışlarını fark ettiğinde bu döngüyü kırmak, gerçek benliğinle barışmak ve ilişkilerini sağlıklı yaşayabilmek mümkün.